Gidelim de bir rutin bakımını yaptıralım bakalım ne olacak.
Oğlum araba mıyım ben, on bin bakımına mı götürüyorsun beni? Ayrıca buraya bir daha aşağı koyma.
Buyurun.
Buyurmadık, hiç buyurmadık vallahi.
Ne oldu?
Elinin körü oldu, bu sıcakta veterinere getirirsen ne olacak? Yanıyorum kadın, bırak. Şu yanaklarımı sıkmayın lan, bırakın şu yanaklarımı.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
Beni görünce niye duruldun ya?
Ya ne yapayım, ne zaman gelsem bir yerlerime bir şeyler sokuşturuyorsun. Al işte yine çıktık buraya. Ne oldu? Yine mi kan alacaksınız? Ya benim vücudumda kan falan kalmadı artık, haberiniz olsun ha. Ben ne zaman kurtulacağım lan buradan? Elleme, elleme. <laughs> Orada tikim var, elleme. Ya adam gıdıklanıyorum, ellemesene ya.
Bir de bayıl istiyorsan.
E bayılırım tabii lan, sana yapsınlar şunu.
Şöyle bir doğrulur musun lütfen ya?
Kusura bakma, doğrulamam vallahi Özgür amca. Hadi tamam, seni kırmayayım, doğrulayayım ama işi çabuk bitir rica ediyorum. Ya ne olur. Oğlum az önce aldınız zaten, şimdi bir tane daha mı alacaksınız? Ya tutmayın tamam, bir şey yapmıyorum Allah aşkına. Bir önce bitsin şu iş. Bıktım artık, her şeye bakın ha. Her şeye bakın, ondan sonra ineyim aşağıya. Tam burada tek başıma iniyorum. Abi sen beni şöyle bir aşağı bırak, ben şuradan bir götüm götüm bir kaçayım. Allah, kurtulduk herhalde. Neyse, son gelişmeler için Özgür amcamı dinliyoruz.
Ardıcımız artık tam anlamıyla sağlığına kavuştu. Uzun bir süre görüşmeyeceğiz.
Ciddi mi lan?
Sevineyim mi, üzüleyim mi bilmiyorum ama <laughs> geçmiş olsun.
Hadi inşallah. Sevin.
Çok üzülürdüm sana bir şey olsa.
Ay teşekkür ederim.
Şişlikleri gitmiş yani.
Vallahi ben de üzülürdüm.
Her şey bitmiş. Sapasağlam, taş gibi, bütün sonuçlar da iyi çıktı.
<laughs>
Artık selamlasın herkes.
Oh çok şükür.
Çak.
Baba bu da sana kapak olsun lan.
Çak.
Gel bir el ver bana, gel.
<laughs> Tamam hadi
Gel yukarı çık. Çık
Gel bir el ver, gel.
vereyim.
yukarı. Heh.
Gel, gel, gel.
<laughs> Ay.
Sen dünyanın en tatlı, en şerefsiz golden olabilirsin.
Ay bana diyor herhalde. <laughs> Babam bana hamileyken ne yapsın, bal yemiş, ondan dolayı böyle olduk. Hadi gidelim şuradan. Vallahi bizi bu süreçte destekleyen bütün takipçilerime, dualarını eksik etmeyen amcalarıma, teyzelerime çok teşekkür ederim. Sanırım bu sefer de kurtulduk. <laughs>